Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız canlar. Konumuz herkes kendine bir yol sürüyor. Herkes kendine bir yol sürüyor. Pir Sultan Abdal yaşamış olduğu çağda talibin ve ikrarın konumunu şöyle dile getirmiştir. Benden selam söyle o güzel şaha, kurduğu yolla gitmiyor talip. Herkes kendisine bir yol sürüyor, mürşit buyruğunu tutmuyor talip. Pir Sultan Abdal dörtlükte verilen mesaj, ikrar kalpten çıkıp dile düşünce herkes kendine göre bir yol sürer. Yol evladı Pir Sultan Abdal, yolun sahibi Şahı Merdan Ali'ye yaşadığı zaman limitinde yol evlatlarının geldiği noktaya işaret etmiştir. Dolayısıyla burada gözcü yani pirin vekili konumundadır. Taliplerin hal ve ahvali hakkında duyduğu rahatsızlığı pirine arz etmiştir. Yol evlatlarında itikatin zayıfladığını, itikatsizliğin baş gösterdiğini ve ikrarın gönülden çıkıp dile düştüğünü dile getirmiştir. Bireysel çıkarların, menfaatlerin ön plana çıktığı, insani değerlerin ayak altına alındığını, herkes kendi çıkarının peşine gittiğini vurgulamıştır. Mürşit ve pirin verdiği nasihat, öğüt ve yaptığı uyarıların artık hiçbir hükmü kalmadığını, insanlar menfaatçı, çıkarcı ve de para pul sahibi olanlardan umut beklemektedirler. Menfaat dilencisi olmuşlardır. Bundan ötürü insanların kıblesi birlikten, beraberlikten uzaklaşıp benliğe yönelmiştir. Güzel şahım, ikrar kalpten çıkıp dile düşmüştür. Yola ikrar verenler ikrarından dönmüş, menfaatçı, çıkarcı ve senlik benlik kavgasındalar. Medet, mürvet senden. Gel, yetiş carımıza ya Şahı Merdan Ali. Pir İmam Hüseyin ile yücelen insanlık onuru günümüzde ayaklar altında ezilmektedir. Sen yetiş carımıza, yardım eyle ya Şahı Merdan Ali. Dileğimiz insani değerlerimizin daha fazla tarumar olmadan kendimize bir çeki düzen vermenin zamanı gelip geçmiştir. İkrarını bilene, yolunu sürene aşk olsun. Genç Aleviler Birliği GAP Yönetimi. Canlar, bize destek olmak için YouTube kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz. Siz değerli canlar varsanız biz varız. Gelin canlar, bir olalım, iri olalım, diri olalım. Aşk ile kalın canlar.